Değerli Dizi Yıldızları kanalımın izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel romantik kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için, bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum değerli arkadaşlarım. Güle güle değerli arkadaşlarım. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.